Eğer orkidelerinizde bu tür sararma varsa, yani sararma yaprak uçlarından değil, direkt gövdeden başlamışsa bu artık mantar hastalığının belirtisidir. Yani direkt yaprak koptu, düştü. Bu zaman orkidemi diğer çiçeklerden, diğer orkidelerden ayırıyorum ve köklerini kontrol ediyorum. Herhangi bir kök çekilmesi falan yoktur. Kökler çok sağlıklıdır. Fakat ne yazık ki mantar hastalığına yakalanmış. Mantar yanlış sulamadan dolayı oluyor veya sularken orta taç yaprağına, gövde kısmına su kaçmaması gerekiyor. Bu zaman edeceğim müdahale şu sarı kısımları temizleyip mantar ilacı sürerek diğer orkidelerden ayırarak tedavisine devam edeceğim. Ve sulamasını da üstten yok alttan yapacağım. Steril bir makas yardımı ile artık şu kısımda makas yardımı ile veya hangisi sizin için kolaysa, aslında şunu şuradan kesmeyi düşünüyordum. Fakat biraz bekleyeceğim yaprağın durumuna göre. Şimdi öndeki ilk yaprağı şuradan alıp sıyıracağım. Yavaş, dikkatli bir şekilde ve kurumuşları da buradan alıyoruz, sararmışları. Dikkatli bir şekilde bu işlemi yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde temizledim. Artık gövde kısmını bırakacağız. Çünkü yeniden yavru vermesi için gövde kısmını bırakmamız gerekiyor. İlaçlamaya geç, mantar ilacıyla ilaçlayacağım. İlaçlamaya geçmeden önce bir bilgi daha vermek istiyorum. Her yaprak, her sarı yaprak mantar hastalığı değildir. Mesela şu güneş yanığıdır. Güneş yanığından dolayı böyle bir sarılık oluşmuş. Dikkatli bir şekilde burayı da steril makas yardımıyla kesip çıkaracağız ve oraya tarçın süreceğiz. Diğer bir yaprak sararması ise şu orkidemdedir. Burada artık yani normal yaprağın yaşlanması ve yeni yaprakların çıkması, yeni köklerin çıkması zamanı da alt yapraklar yavaş yavaş kendini bu şekilde sarartmaya başlar. Ve bazen orkidede olan bazı zararlı bileşenler de bu yaprak sararmasıyla kendini belirtir ve alt yaprakları yavaş yavaş kendini döker. Zaten alt orkide büyüyünce alt yaprakları yavaş yavaş sarararak dökülür. Yeni yapraklar oluşur. Fermuar yardımıyla fermuar yani şeklinde yaprakları keserek çıkarabiliriz. Şimdi ise mantarlı orkidemizin tedavisine başlayabiliriz. Kulak çubuğu yardımı ile ilaçımızdan alarak mantar olan bir bölgelere, her yere süreceğiz. Önce bu bölgelerin, yani bu bölgenin her kısmına sürme nedenim mantarı durdurmaktır. Aslında gövdeye bu şekilde tamamen sürülmez. Neden sürülmez? Çünkü gövdeden yeni kök oluşumunu, yeni yavru oluşumunu biraz bu ilaç engelliyor. Fakat artık çok ilerlediği için bu hastalık gözümden kaçtığı için, orkide sayım çok olduğu için bunu görememişim. Altta kalmış ve bu yüzden de bu müdahale şekli orkide için daha uygundur. Kurusun, kurumaya bırakacağım. Üstten sulamayı keseceğim. Yalnız alttan sulama yardımıyla orkidemi sulayacağım.